Merhaba arkadaşlar, ben S B C takımından Emirhan Akyıl. Bugün size Switch Frontside üç yüz altmış Ollie öğreteceğim. Ee, Switch üç yüz altmış atmanız için sizde olması gereken iki tane hareket var. Bunlar olursa daha kolay öğrenirsiniz. Biri Switch yüz seksen, diğeri Nollie yüz seksen. Olmadı. Şimdi ayak pozisyonlarından bahsedeyim size. Ee, ayak pozisyonlarında ben böyle koyuyorum. Ön ayağım burada. Böyle vidaların üç parmak falan gerisine koyuyorum. Bak. Arka ayağımda biraz böyle şöyle koyuyorum ki hemen vücutla beraber rahatça dönebileyim bu şekilde. Şimdi bunu böyle scoop'lu gibi vuruyorsun. Voleyi yükseltiyorsun böyle. Kaykay böyle havada düz oluyor. İnerken böyle reverse diyorsun. Çok basit. Göstereyim bir tane.